Merhaba, ben Ada Toker.
Ben Buse Ekşi.
Adım Afmin.
Esma. Defne, 10 yaşındayım. Adım Tanem.
Yaklaşık 8 senedir bu sporu yapıyorum.
3-4 yaşımdan beri cimnastik yapıyorum.
9 senedir cimnastik yapıyorum.
Bir yıldır bu salonda çalışıyorum.
4 sene oldu.
3 senedir.
1,5. Benim adım Zeynep Mavi. Asya Nehir. Benim adım Bahar. 8 yaşındayım. Jimnastiğe 5 yaşında başladım. Bale yapıyoruz bazen. Yani ben çok mutluyum. Jimnastikle ilgili hedeflerim, ünlü bir tane ritmik cimnastikçi olmak istiyorum. Bu yüzden çok çalışıyorum.
Peki salonun en çok neresini seviyorsun?
Her yerini çok seviyorum. Yok, her yerini seviyorum ben. Olimpiyatlara katılmak istiyorum. Şampiyon olmak.
Adım Melis. Atlama yapıyoruz, denge serileri yapıyoruz, barfix yapıyoruz, yer yapıyoruz.
Lara.
Kaç yaşındasın?
8.
Adım Nil, 8 yaşındayım, 5 yaşında jimnastiğe başladım. Ben burada en çok aletler çalışmayı seviyorum. Salonun büyük ve güzel, yani temiz olmasını.
Adım Zeynep. Artistik ve ritmi de sayarsak 2 yılı biraz geçiyor. Yapabildiğimin en iyisini yapmak ve çok katı bir hedefim yok. Bu salon için yani renkli ve burada hiç yabancılık çekmiyorum. Çünkü hep burada çalıştım. Hala çalışıyorum. Adım İlayda, 9 yaşındayım. Birinci olmak. Adım Biricik, 10 yaşındayım. 3,5 yaşında jimnastiğe başladım.
Günde kaç saat antrenman yapıyorsunuz?
6 gün, 3,5-4 saat. Çekmeköy'de oturuyorum. Annem ya da babam getiriyor. Çalışıyoruz. Sonra aralarda mola olduğunda yukarı çıkıyoruz. Orada oyun oynuyoruz.
Benim adım Bade, 9 yaşındayım. Daha önce başka bir kulübün kendi salonunda çalışıyordum. Burası çok güzel bir salon.
Adım Eylül. Jimnastiğe 8 yaşında başladım ve 11 yaşındayım. Bu salonda 3 yıldır çalışıyorum.
Cimnastikle ilgili hedefim çalışıp milli takıma girmek, antrenör olmak istiyorum.
Ben olimpiyata katılmak istiyorum. Olimpiyatta dereceler göstermek istiyorum Türkiye adına.
Bir sonraki yarışmada madalya alabilmek, uluslararası yarışmalarda ülkemizi temsil etmek.
Dünya şampiyonu olmak istiyorum.
Salonumuz gerçekten bir sürü salona kıyasla çok iyi. Çok iyi imkanlara sahibiz, geniş. Sünger havuzlarına sahibiz ve hocalarımız çok iyi.
Ya bence çok büyük, çok geniş bir salonumuz var. Rahat rahat antrenmanlarımızı yapıyoruz. Bu en iyi yönü bence.
Haftada 6 gün antrenman yapıyoruz ve günde 3 saat. Esneklik ve aletlerle çalışmalar yapıyoruz.
Mesela saklambaç, ebelemece, yerden yüksek, trambolinde zıplıyoruz.
Bu salonu çok seviyorum. Burada ihtiyacımız olan her şey var. Ben salonun en çok yüksekliğini seviyorum.
Hiç madalya aldın mı?
Aldım.
Öyle mi? Kaçıncı oldun?
1, 3. Simone Biles gibi olmak. Bu salonu çok seviyorum. Hep burada çalışmak istiyorum.
Kartal'daki federasyonun salonunda çalışıyordum. Salonu yıkmaya karar verdiler.
Biz Bostancı'da oturuyoruz.
Ben Küçükyalı'da oturuyorum.
Maltepe'de oturuyorum.
Güzelyalı Pendik'te.
Kartal'dan.
3 kere Türkiye Şampiyonası'na katıldım. Yani bütün yarışmaları birinci olmak istiyorum.